Çerçeve programının röportaj bölümündeyiz. Arkadaşlarımıza fotoğrafa olan ilgilerini soracağız. Merhaba, fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Merhaba. Evet.
Fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz peki?
Fotoğraf çekerken renklere dikkat ederim. Çünkü renklerin verdiği her rengin bir anlamı vardır. Çektiğimiz nesnenin rengi önemlidir her zaman. Ondan dolayı renklere önem veriyorum.
Fotoğraftan anlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, bölüm gereği, okuduğumuz bölüm gereği. <laughs>
Merhaba, fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Merhaba. Severim.
Peki fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz?
Fotoğraf çekerken kamerayı sabit tutmaya özen gösteririm. Çünkü kamera eğer sallanırsa görüntüde kayıplar başlar. Kamera silaha benzer. Silahta da tam tetik düşüreceğin esnada silahı sabit tutarsın ki özellikle uzaktaki hedefe tam nişan alabilesin. Fotoğrafta da uzaktaki bir nesneyi çekiyorsan kameranın sabit durması, mümkünse tripodla çekim yapılması gerekir. Kadraja dikkat etmek lazım. Kompozisyon çok önemli. Kadrajda mesela bir bina var ise binanın diyelim ki çatı noktasını hesaba katarsın. Yani nereye çekeceğini de önce planlarsın. Fotoğraf makinesinin vizörün dört köşesini gözünle dolaşırsın şöyle. Neler içinde kalıyor, neler dışında kalıyor. Neler içinde kalmalı diye önce karar vermişsindir. Ona göre içinde kalması gereken şeyleri seçersin. Işığa dikkat etmek gerekir. Işıkla ilgili olarak ters ışıktan uzak durmak gerekir. Eğer sanatsal bir çalışma yapmıyorsak, yani ters ışığı tolere edebilecek bilgimiz, ekipmanımız var ise tamam, ama diğer türlü ters ışık daima özellikle portre çekimlerinde yüzün karanlık çıkmasını, daha derin izler oluşmasını o şekilde görünmeyi sebep olur. O yüzden bu tip noktalara dikkat ederim.
Merhaba, fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Evet yani. <chuckles>
Peki fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz?
Güneşin arkadan vuruş şekline falan, hani fotoğrafta nasıl çıkacağıma ona dikkat ederim.
Arkadaşlarınızın ve çevrenizin fotoğraflarını çeker misiniz peki?
Çekmeye çalışırım hani istedikleri şekilde hani.
Cep telefonunu çok kullanır mısınız fotoğraf için?
Tabii yani en çok kullandığım zaten.
Her anınızı kaydediyor musunuz?
Her an demeyelim de hani özel anlarda genelde kullanırım.
Merhaba, fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Çok severim fotoğraf çekmeyi.
Bol bol fotoğraf çekiyorsunuz.
Evet.
Peki fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz?
Fotoğraf çekerken Manzaranın tabii ki de güzel olması. Ona uygun ya dikkat edilir yani.
Anladım. Yakın çevrenizin fotoğraflarını da sık sık çeker misiniz?
Çekerdim da burada yapamıyorum fazla.
Merhaba.
Merhaba.
Fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Severim.
Fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz?
Yani bir fotoğraf makinesi sahip değilim fakat fotoğraf çekerken daha çok çözünürlüğe, yani odaklanmaya çalışırım. Ve de analog tarzı fotoğrafları çok severim fakat bir analog fotoğraf makinesine sahip değilim. Böyle.
Cep telefonu mu kullanıyorsunuz peki fotoğraf çekerken?
Yani çoğunlukla daha çok self fotoğraflar çekerken bu kadar yani.
En çok ne çekiyorsunuz, ne fotoğrafları çekersiniz?
Daha çok arkadaş ortamında fotoğraf çekerim yani doğayla birlikte yaşamadığımdan dolayı. Yani doğaya çekmeye fırsatım bulunmuyor bundan dolayı. Bir de profesyonel fotoğraf makinesine sahip değilim. Yani ondan dolayı yani cep telefonuna maruz kalıyorum.
Merhaba. Fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Tabii ki. Hobilerimden birisi.
Peki fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz?
Fotoğraf çekerken benim için önemli olan ışık en başta. Ondan sonra tabii ki kadrajı ayarlamak önemli. Çektiğim lens önemli benim için. Sabit bir lensle fotoğraf çekmeyi severim. Tabii ki bir de diyafram en kısıkta kullanmayı tercih ederim yani o kadar.
Fotoğraf makineniz var mı peki?
Evet.
Profesyonel.
Hı hı.
Peki en çok neleri çekersiniz?
Vallahi daha çok portre çekimlerini severim. Doğayla fazla ilgilenmiyorum ama doğayı da severim ya.
Yakın çevrenizi mi kullanıyorsunuz?
Ya arkadaşlarım diyor genelde şu anda yeni geldik buraya işte. Arkadaşlar çek falan diyor. İşte yeni yeni çevremde.
Yavaş yavaş öğreniyorsunuz.
Aynen öyle.
Merhaba. Fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Çok severim fotoğraf çekmeyi.
Peki fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz?
Fotoğraf çekerken genelde doğal ışık olmasına dikkat ederim. Flash kullanmamayı severim genelde. Bu şekilde fotoğraflarımı çekiyorum.
En çok neleri çekersiniz peki?
Daha çok tarihi yapıları çekiyorum.
Manzara falan.
Manzara çok fazla sevmiyorum ancak şu günlerde evet kış güzel bir manzara oluşturuyor. Evet.
Peki fotoğraf makineniz var mı?
Var. Profesyonel olmasa da var. Dijital bir fotoğraf makinem var.
Fotoğraf makinesiyle çekmeyi tercih edersiniz sanırım.
Evet, daha çok. Ancak her an yanımda olmadığı için fotoğraf makinesinin yanı sıra cep telefonumda kullanıyorum.
Kayıt. Son artık. Merhaba. Fotoğraf çekmeyi sever misiniz?
Evet, çok seviyorum. Çok severim hatta.
Peki. Fotoğraf çekerken nelere dikkat edersiniz?
Ben mesela bu havada fotoğraf çekmem, niye derseniz ışığı falan ayarlayamazsınız bu havada. Gündüz çekimi, hatta güneşli günlerde çekim yapmak daha mantıklı olur. Uğur Aydın'ı örnek alırım. Uğur Aydın çok iyi bir fotoğrafçıdır. Ya onun birkaç tane fotoğrafını falan görmüştüm. Bayağı bir hoşuma gitmişti. Işığını falan netliğini, ondan sonra kadrajı falan çok iyi tutturmuştu. O yüzden onu örnek alırım.
Peki fotoğraf makineniz var mı?
Fotoğraf makinem var sayılır. Arkadaşım kullanmayı bilmediği için ben kullanıyorum.
Ağzı kapalı söyleyeceğim, görüyor musun kızım? <laughs>
Teyzeciğim, fotoğrafları sever misiniz?
Severim kızım.
Çok fotoğrafınız var mı eskiye dair?
Var var, eskiden de çok çektirdim, şimdi yok o kadar.
Fotoğraflarınız nasıldı?
Fotoğrafım siyah beyaz.
Yeni renkli fotoğrafları nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyor o renkli güzel.
Renkli fotoğraflarınız var değil mi?
Var var.
Çektiriyorsunuz.
Çektiriyoruz.
Ailece çektirdiniz mi hiç?
Çektirdik çok.
<laughs> Torunlarla beraber.
Ve torunları, herif, avrat, dolu kız, <laughs> gelin.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil ha.
Pek fazla ilgilenemiyoruz öyle de cep telefonlarından fotoğraf çekiyoruz. Çoluğumuzun, çocuğumuzun, arkadaşlarımızın çekebildiğimiz kadar bakıyoruz. Deklanşöre basıyoruz, çıt tamam. Bu kadar.
Fotoğraf çekerken çekim açımıza veya o kişinin bulunduğu ortamın hangi açıdan alınması gerektiğine, bunun gibi veya güneş, ışık durumu, başka ne var? Birçok şey var da şu anda aklıma gelmiyor. Yani otomatik refleks olmuş bir şey.